Uzaktan Öğretmenim kanalından herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, kıymetli velilerim. Bugün sizlerle çok ama çok önemli bir konu olan çarpma işlemi problemleri konusunu göreceğiz. Ben uzaktan öğretmeniniz ve yardımcım Asya.
Merhaba.
Birlikte bugün sizlerle dersimizi yapacağız. Hazır mıyız çocuklar? Hazırsak o zaman bir yoklama alıyoruz hemen her zaman olduğu gibi. Beğen butonuna basarak yoklamada burada olduğunuzu söylüyorsunuz. Haydi bakalım ders başlasın. Sevgili veliler, kıymetli öğrenciler, biz tabii ki sizlerle hem güzel şeyleri vermeye çalışıyoruz, dersler anlatmaya çalışıyoruz her gün on dokuz otuzda YouTube kanalımızda, hem de Instagram sayfamız üzerinden sizlere faydalı olacak P D F'ler paylaşıyoruz. Çocukların işine yarayacak. E tabii ki özellikle Instagram üzerinden bu çalışmayı yapan çok değerli öğretmenlerimiz var. Bunlardan birisi de Hatem Şefika öğretmenimiz. Bu Instagram adresini aşağıya yazdım. Kendisinin Instagram adresinden istifade edebilirsiniz. Bugün de Hatem Şefika, Hatem ve Şefika, karı kocalar, Hatem ve Şefika öğretmenimizin e, notlarından faydalanacağız. Dersimizi yaparken bir alkış da öğretmenlerimize gelsin. Haydi o zaman vakit kaybetmeden yoklamalar alındıysa, beğen butonuna basıldıysa ders başlıyor. Hakem düdüğü çaldı ve ders başladı. Sevgili çocuklar, tabii ki kolaydan zora doğru gideceğiz ilk defa. Bu çarpma işlemi bir, yani çarpma işlemi problemleri birinci alıştırmamız olduğu için sorularımız bir tık daha kolay olacak. Ama tabii yine kolaydan zora doğru soruları seçmiş olacağım. Soruyu birlikte okuyoruz. Tabii cevap bulanlar hemen cevap kısmına yazabilirler. Okuyayım mı soruyu Asya?
Aka.
Bir çiftlikte sekiz inek, on tavuk vardır. Çiftlikteki hayvanların ayak sayıları kaçtır diye soruyor. Şimdi bu soruyu yapabilmek için böyle hayvanların ayak sayılarını bilmemiz lazım. Yani tavuğun kaç ayağı var, e, ineğin kaç ayağı var bilmemiz lazım. Evet, şimdi karşımızda tatlı bir tavuk görüyorsunuz. Şu tavuğun kaç ayağı var Asya?
Bir, iki.
Bir, iki. O zaman tavuğun iki ayağı varmış. Unutmuyoruz çocuklar.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya Göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
<laughs> Evet çocuklar, tavuğun iki ayağı olduğunu gördünüz, unutmazsınız da o zaman. E, peki bir de ne varmış bu çiftlikte? sekiz tane inek varmış. İneğin de dört ayağı var, vardır. Sevgili çocuklar, on tane tavuk varmış. E, on tavuğun iki ayağı varsa ben on tane ikiyi toplayacak mıyım? Hayır tabii ki de ne yapacağım o zaman? on çarpı iki yapacağım. E, on kere iki neydi? Sıfırla çarpmanın kolay yolu ikiyi yazıyorum. Hop, sıfırı yanına koyuyorum. Ne oluyor? yirmi oluyor. Demek ki yirmi tane tavuk ayağı varmış. Şimdi inek ayağını bulalım. sekiz tane inek varmış. E, her ineğin dört ayağı olduğuna göre sekiz kere dört otuz iki.
Otuz iki.
<laughs> Evet Asya, otuz iki. Peki bize neyi soruyor ama çocuklar, dikkat edin. Çiftlikteki hayvanların ayaklarının sayılar, ayak sayıları kaçtır diyor. Yani toplamını soruyor. O zaman hemen şuradan kalemimizi değiştirip otuz iki tane inek ayağı vardır. yirmi tane tavuk ayağı vardır. Toplarsak iki sıfır daha iki, üç iki daha beş. Dolayısıyla toplam bu çiftlikte elli iki tane ayak vardır. Evet, ikinci sorumuz geldi sevgili çocuklar. İkinci sorumuzu da yine problem çözmenin kurallarından da soru içerisinden bahsedeceğim. Problem çözmenin püf noktalarından birisi soruyu dikkatli bir şekilde okumak, yani anlamak. Hadi okuyalım. Her gün beş kilometre, çocuklar kilometre bir uzunluk birimi. Bunları daha sonra göreceğiz sizlerle. Her gün beş kilometre yol giden bir taksi bir haftada, yani bir hafta kaç gündü? yedi gündü. Kaç kilometre yol gider? Bakın çarpma işlemi işlemleri hangi problemlerde kullanılır? Eğer bir şeyin bize birimi verilirse, yani bir litresi, bir kilosu, bir kilometresi, bir saati verilir. Çoğu istenirse çarpma işlemi kullanılıyor sevgili çocuklar. Dolayısıyla her gün beş kilometre yol giden bir taksi bir haftada, yani yedi günde, bakın bu hafta bugün olduğu için hemen bu haftayı gün olarak yazdım. yedi günde kaç kilometre gider? E çocuklar beş kere yedinin ne olduğunu biliyorsunuz. Bilmeyenler için bu sayfanın sonuna ben yine çarpım tablosunu hızlandırmak için neler yaptık? Çok güzel bir çalışma yaptık. Onu mutlaka izlesinler. İzledikçe hızlanacak. yedi kere beş otuz beş. Tabii ki kilometre. Kilometrenin kısaca yazılışı da kilometre olduğu için kilometre yazalım. Yani günde beş kilometre gidiyorsa bir araç, bir haftada yedi kere beş otuz beş kilometre gider.
Evet sevgili çocuklar, şimdiki soru tipi de para üstü soruları. Para üstü sorusu ne demek? Şimdi bu soru kalıbını da sizlerle dikkatli bir şekilde görelim. Bu sorular karşınıza çıktığında okulda veya başka yerlerde hiç zorlanmadan yapabilirsiniz diye. Şimdi sevgili çocuklar, soruyu tane tane okuyoruz. Tuğba tanesi dört T L olan kalemlerden yedi tane almış. Az önce ben size söylemiştim ya, bir tanesi verilmiş dört, yedi tanesi soruluyor yedi. O zaman yapmam gereken işlem e, çarpma işlemi. Bir tane kalem dört liraysa ve bizden yedi tanesini istiyorsa yap, çarpma yapacağım. yedi kere dört, hemen yedi tane parmak hazırlayalım. dörder dörder sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Evet Asya sen de yirmi sekiz. Dolayısıyla kaleme toplam yirmi sekiz lira vermesi gerekiyor. Ama cebinde yirmi sekiz lira bozuk yok. Gidiyor diyor ki kırtasiyeci amcaya. Kırtasiyeci amca, kırtasiyeci amca diyor. Ben sana elli lira vereyim diyor. Tamam. Sen bu elli liranın içerisinden yirmi sekiz lirayı al. Yani eksilt. Geri kalanı bana ver diyor. He, yani işte biz bu tarz sorulara para üstü soruları diyoruz. Peki hatırlayalım çıkarma işleminde belki unutan arkadaşlarımız vardır. Sıfırdan sekiz çıkar mı? Hayır. Çocuklar çoğu arkadaşımız burada şöyle bir hata yapıyor. sekizden sıfırı çıkarıp buraya sekiz yazıyor. Tabii ki de böyle değil. Yukarıdakinden aşağıdaki, aşağıdaki sayıyı çıkarırız. Bir tane onluk verdik buraya. Burası on oldu. Şu gördüğünüz onlar basamağı ise dört oldu. ondan sekiz çıktı iki. dörtten iki çıkarsa iki. Demek ki yirmi iki T L para üstü vermesi gerekiyor. Evet, çok güzel sorular hazırlamış öğretmenimiz. Şimdi devam ediyoruz. Sevgili öğrencilerim, bu soruya dikkat. Neden dikkat diyorum? Çünkü biz deste ve düzine konularını sizinle görmüştük. üç deste deyince ne yapıyorduk önceden? on artı on artı on yapıyorduk. Artık buna son. Yani böyle uzun uzun yazmayacağız. Ne yapacağız peki? üç tane on sayacağız. üç tane parmak gösterin ve üç tane on sayın. on, yirmi, otuz. Demek ki üç deste üç çarpı on. Evet Asya üç parmak gösterdi. Bu arada Asya bugün senin doğum günün biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Evet, bugün Asya'nın doğum günü. Evet çocuklar, üç çarpı on otuz. Peki bunun on iki tanesi kaybolmuştur. Bir şey kaybolunca ne olur? Eksilir. O zaman yapmam gereken şey otuzdan o otuzdan on iki değil mi? Çünkü on iki tanesi kaybolmuş. Hop düzeltelim. on ikiyi çıkarıyoruz. Sıfırdan iki çıkmaz.
Onluk verdim. Burası on oldu. Burası iki oldu. ondan iki çıktı. sekiz kaldı. ikiden bir çıktı. bir kaldı. Dolayısıyla on sekiz balon kalmıştır diye de cevabın yanına özellikle okulda öğretmenleriniz sorduğunda sınavlarda falan yazın. Öğretmenlerimiz sever böyle şeyleri. Bir de neyin ne olduğunu göstermiş olursunuz. Yani öğretmenim ben tesadüfen bulmadım, anladım, çözdüm. Bakın bu sonuç da bu demek oluyor. Dolayısıyla bunu da bu şekilde gösteriyoruz. Çocuklar harika bir soru geldi. Şimdi size bir onar saniye vereyim yine, böyle olmuyor. Çünkü sizler de çözmek istiyorsunuz benden önce, biliyorum, heyecanlı heyecanlı. Haydi on saniyemiz başladı, soruyu okuyup çözüyorsunuz. Evet çocuklar, burada kafanızı karıştıracak bir şey var. ona yuvarlanan en küçük sayının yedi katı. Şimdi katı deyince çarpma işlemi yapıyoruz. Fazlası deyince de toplama işlemi yapıyoruz. Bunları biliyoruz, görmüştük, görmediysek de şimdi hatırladık. Ama ona yuvarlanan en küçük sayı kaç? on bir mi? Hayır. Neden on bir değil? Çünkü daha küçüğü var. Tek basamaklı sayılar var çocuklar. Onları da düşünün. ona yuvarlanan en küçük sayı tabii ki de beştir çocuklar. Düşünsenize beşi hatırlayın. beş olunca bir yukarıya yuvarlanıyordu. Onluğa yuvarlama konusunu hatırlayın. E peki ona yuvarlanan en küçük sayının yani beşin yedi katının, katı dediği için unutmuyoruz. Her zaman çarpma yapacağız. E, bir kere yedi katını bulalım. beş kere yedi otuz beş. He, tamam, ona yuvarlanan sayının en, en küçük sayının yedi katını buldum. Sonra da bu bulduğum sayının, dikkat edin lütfen, otuz altı fazlası. Yani şuraya yazıyorum. otuz beşin otuz altı fazlasını buluyoruz. beş, altı daha on bir yapar. on birin biri elde var bir. üç, üç daha altı, bir de elde yedi. Cevabım yetmiş bir olur. Evet çocuklar, ben daha çok fazla soru göstermek adına size hızlı hızlı geçiyorum soruları. Ee, biraz daha yavaşlatayım dersi ama sizler bu dersler kanalımızda kayıtlı olduğu için isterseniz hemen dersten sonra, isterseniz yarın, isterseniz hafta sonu, isterseniz önümüzdeki ay, ne zaman isterseniz tıklayıp istediğiniz gibi dinleyebilirsiniz konularımızı. Peki sıradaki soruya gidelim. Çocuklar harika bir soruyla karşınızdayız. Öğretmenim bize süre verin. Peki veriyorum. Haydi bakalım size otuz saniye, hatta biraz da fazla vereyim çünkü bu soru biraz uzun. Haydi bakalım cevaplar gelsin.
Evet çocuklar, süremiz bitti. Okuyalım birlikte. Bir bahçede, bir bahçe düşünün çocuklar, içerisinde altı tane elma ağacı varmış. Elma ağaçlarının üç katının beş fazlası kadar da armut ağacı vardır. Çocuklar başta biraz kafa karıştırıcı gibi gelebilir ama bir tekniği var bunun. Bize verilenleri çok güzel bir şekilde yazacağım. Şimdi ne varmış? Bir elma ağacı varmış. Elma yazdım. Bir de armut ağacı varmış. Onu da yazdım. Bahçedeki, bahçedeki elma ağacı sayısını biliyorum. E, kaçmış bakalım o elma ağacı? altı tane. Hemen yazıyorum. Şimdi elma ağaçlarının üç katının, e, katı deyince çarpma yapacağımızı söylemiştim. beş fazlası. Yani bir sayının üç katının beş fazlasını nasıl buluruz? O sayıyı, yani altıyı üç ile çarparız. altı kere üç on sekiz. Bir de beş fazlası deriz. Yani on sekizin üzerine de beş ekleriz. on sekiz beş daha yirmi üç. Yani bu bahçede yirmi üç tane ne varmış? Armut ağacı varmış. Şimdi yine sorularda çok dikkat etmemiz gereken bir yer. Acaba bize soru ne soruyor? Bakalım kaç armut ağacı vardır diye soruyor. E, dolayısıyla ben zaten armut ağacı sayısını buldum. Ama bize toplam kaç ağaç vardır diye sorsaydı yirmi üç ile altıyı toplardık, cevap bulurduk ama onu sormuyor. Armut ağacını soruyor. Dolayısıyla cevabım yirmi üç. Yine çok güzel bir soruydu. Evet çocuklar, yeni bir soru karşımızda. Hiç enerjimizi kaybetmiyoruz. Tempoyu hiç bozmuyoruz ve sıradaki sorumuz geliyor. Soru çok güzel. üç tane kalem, dört tane defter alan Aslı e, satıcıya kaç para öder diyor. Bakın kalemin fiyatı burada, defterin fiyatı burada. Satıcıya ne kadar para öder diye soruyor. Cevaplar gelsin. Sevgili çocuklar, tabii ki işlem pratiğini, hızını kazanmamız gerekiyor. Bakın üç kalem var. üç liraymış. O zaman üç kalem üç liraysa, daha doğrusu bir kalem üç liraysa üç kalem dokuz T L'dir. Tamam. Peki dört tane de defter alacakmış. dört defter, eğer bir defter beş liraysa dört taneyi bulur, bulurken çarpıyorum. yirmi T L yapıyor. Bitti mi soru? Hayır. Satıcıya kaç para öder? E, tabii ki de satıcıya ödediği para deftere verdiği yirmi lira ve kaleme verdiği dokuz liranın toplamı. Yani cevap yirmi dokuz T L olacak. Çocuklar, sorular gördüğünüz gibi oldukça kolay ve anlaşılır.
Wow dedik çünkü diğer bir sorumuz geldi. Bu soru tipi biraz daha farklı. Aslında az önce buna benzer bir şey çözmüştük ama peki aslında çok kolay yapabileceğimiz bir soru. Şöyle bir on saniye vereyim yine öğrencilerime. Çünkü sizlerin bu soruları çözebileceğini düşünüyorum. İki basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır çocuklar? Bir ipucu vereyim çözeme, çözmekte zorlananlar için. İki basamaklı en küçük sayı ondur. İşte bu onun neyini soruyor? Doğal bu sayının beş eksiğinin üç katını soruyor. Eksiği deyince ne yapıyorduk? Hatırlayın. Bir şeyin eksiği demek çıkarma işlemi demek, katı demek çarpma işlemiydi. O zaman yapmam gereken şey iki basamaklı en küçük sayıdan yani ondan beş eksiğini buluyorum. ondan beş çıkarsa beş kalır. Evet, sonra bu sayının da üç katını buluyorum. Sizlerle alt alta çarpma işlemini de bir önceki dersimizde görmüştük. beş kere üç on beş yapar. Gördüğünüz gibi çocuklar işin mantığını anladıktan sonra her şey o kadar kolay ki şimdi hiç vakit kaybetmeden bir sonraki sorumuza geçelim. Mümkün olduğunca bol soru çözelim. Bu arada hatırlatmış olalım çocuklar. Beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu derslerin devamı ve daha fazla öğrencilere ulaşması ve gerçekten bizim de motivasyonumuz için bu çok önemli. Bu çalışmaları lütfen sadece benim YouTube kanalım için veya Instagram sayfam için değil, kim varsa çocuklar sizin için karşılıksız böyle güzel çalışmalar yapan onlara beğeninizi, e, farkındalık, farkındalıklarını arttırın. Bu sadece internette veya sosyal medyada da değil, günlük hayatta da insanlar size bir iyilik yaptığında teşekkür ederek onu motive edebilirsiniz. E, internetin, YouTube'un teşekkürü de beğenmektir. Peki şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Yine güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Diyor ki kırk bir sayısının, tamam kırk bir sayısının otuz dört eksiğinin iki katı. iki katı deyince çarpıyorduk. Eksiği deyince çıkarıyorduk biliyorsunuz. E haydi bakalım o zaman benim akıllı öğrencilerim acaba bu soruyu hemen yapabilirler mi?
Şimdi benim öğrencilerim diyor ki tabii ki yapabiliriz öğretmenim, ne demek? Yani biz ne sorular yaptık sizinle yıllardır. Bunu mu yapamayacağız? Çocuklar, bu çarpmanın en kolay soru tipi. İlerleyen zamanlarda sizlerle yeni nesil soru tiplerini ve diğer soru tiplerini de göreceğiz. kırk bir sayısının otuz dört eksiğinin, e çıkaralım eksiği dediği için çıkarma işleminde hata yapmıyoruz değil mi? Sevgili çocuklar, bazen her şeyi doğru yaparsın ama çok basit bir hata yaparak soruyu kaybedersin. Aman ha aman, bunlara dikkat edin çocuklar.
Aman ha aman, anladım tamam.
Evet çocuklar, aman ha diyoruz. Birden üç çıkar mı? Tabii ki de çıkmaz öğretmenim. O zaman ne yapacağız? Komşuya gideceğiz. Bir onluk alacağız. on birden dördü çıkaracağız. on birden dört çıkarsa yedi kalıyor. Burada üç kaldığı için üçten üç çıktı, sıfır kaldı. Soru bitti mi? Hayır, ben daha kırk birin otuz dört eksiğini buldum. Şimdi bu bulduğum sayının da benden neyini istiyor? iki katını. Yani yedinin iki katını bulurken yine aman ha aman.
Aman ha aman.
Evet, aman ha aman diyoruz çocuklar. Lütfen bu çarpım tablosunu çok iyi öğrenin ve yedi kere ikinin on dört olduğunu asla ve asla unutmayın. Olur mu çocuklar? Basit hatalar yapmayalım. Evet, derslerimizi mümkün olduğunca eğlenceli bir halde sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz çocuklar. Devam ediyoruz. Çünkü biliyorum çok uzun süre bir şeyi dinlemek zor. İnsanın dikkati dağılıyor ama derslerimiz çok eğlenceli bir şekilde devam edecek. E, soruları okuyalım, cevaplayalım, eğlenelim, sohbet edelim. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazabilirsiniz. E, sorumuz geldi, cevaplar da gelir hemen peşine. Çocuklar, bu tarz soruları zihinden bile yapabiliriz. Ne demek zihinden? Hiç kalem oynatmadan öğretmenim ben zaten öyle yapıyorum diyenler olabilir. Olabilir. Tebrik ediyorum öğrencilerimizi de ama sınıfta öğretmenleriniz sorduğunda zihinden de yapsanız mutlaka kağıda yazıp öğretmeninize gösterin. dört sayısının beş katı. Öğretmenim öğrendik artık. dördün beş katı dediği için dört kere beş yirmi yaparız. Evet, yirmi yaparız. Nın, bakın nın bitmemiş demek oluyor. dört sayısının beş katının on eksiği. He, yani yirmi oldu ya dört sayısının beş katı. Bunun da on eksiğini bulurken ondan çıkarıyoruz ve on cevabını buluyoruz. Çocuklar oldukça kolay sorular gördüğünüz gibi. Daha doğrusu mantığını anladıktan sonra oldukça kolay. Her soru farklı bir e, yetenek istiyor. Her soru farklı bir soru tipiyle karşınıza geliyor bu şekilde. Dolayısıyla karşınıza gelecek sorularda zorlanmazsınız. Neyse, çok konuşmayalım. Bir sonraki soruya geçelim. Ve Kolay bir soru.
Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır at sevdanı.
Tamam, o kadar da kolay değil, kabul ediyorum ama bir süre sonra size de çok kolay gelecek eğer düzenli çalışmaya devam ederseniz. Birler basamağı sekiz olan en küçük iki basamaklı sayı. Çocuklar iki basamaklı dediği için bir kere iki tane şöyle çiziyorum. Burası birler, burası onlar basamağı. Birler basamağı sekiz olacakmış, yazdım. En küçük iki basamaklı dediği için de buraya en küçük sayıyı yazıyorum. Yani biri yazıyorum. Demek ki iki basamaklı. Birler basamağı sekiz olan en küçük sayı on sekizmiş. Bu doğal sayının on üç eksiğinin, e tamam öğretmenim bunları yaparız biz. Bunlarda ne var? Çok kolay şeyler bunlar. Yani on sekizin on üç eksiğinin altı katı. Öncelikle sırasıyla on üç eksiğini buluyorum. sekizden üç çıktı beş, birden bir çıktı sıfır. E bulduğum beş sayısının da altı katını istiyor benden. beş kere altı otuz cevabını veriyorum. Evet, Asya'dan da alkışları aldık. Çocuklar bu alkışlar sizin için. Şimdi bir sonraki farklı soru tipiyle devam ediyoruz. Sevgili çocuklar, yeni soru karşınızda. Bu soruyu sizin okumanızı ve cevaplamanızı istiyorum. Süreniz başladı. Evet, sürenin sonuna geldik. Şimdi bakıyoruz çocuklar ne yapmışız. iki C sınıfında öğrenciler sıralara üçerli oturmaktadır. Vay, üçerli oturuyorlarmış. Yazık, zordur çocuklar üçlü oturmak. Biz de öğrenciyken üçlü oturuyorduk. Sınıfta sekiz sıra olduğuna göre. Çocuklar sekiz tane sıra varmış şu şekilde. Ve her sıraya üçlü üçlü oturuyorlarmış. Bir sırayı da buraya koyalım. Dolayısıyla burada sekiz tane üç olacak. Evet, artık bunları biliyorsunuz. Her sırada üç kişi oturacağına göre sekiz tane üç olacak. E biz bunu yaparken çocuklar bu soru tipinde bu e, sıra, sınıftaki sıralara oturma soru tipini yaparken çarpma işlemi kullanıyoruz. Ama bunun devamı da oluyor bazen ki bunları daha sonra göreceğiz. Mesela sekiz sıra üç kişi oturuyorsa tabii ki hepiniz şu an cevabın yirmi dört olduğunu vermişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü YouTube Uzaktan Öğretmenim öğrencileri gerçekten çok başarılı. Veremeyenler de sabırla başarıyorlar. Peki şöyle deseydi bu sorunun devamında iki kişi ayakta kalıyor deseydi, he, o zaman ne olacaktı? O iki kişiyi de hop şunun üzerine ekleyecektik. Ama demediği için soru bu kadar. Yani sekiz sıraya üçerli oturursak cevabımız yirmi dört oluyor.
Evet çocuklar, bu arada kendimize bir jenerik müziği yapalım istedim. Yani hani bizim uzaktan öğretmenim şarkımız var ya, bu dersin sonunda da açarım size. Onun gibi bu sene içinde bir şarkı yapalım. Aralarda o şarkıyı kullanırız diye düşünüyorum. Sizlerin fikirlerini de bu videonun altındaki yorum kısmına yazın. Şarkı nasıl olsun, sözleri nasıl olsun, rap mi olsun, klasik mi olsun, nasıl olsun, düşüncelerinizi yazın. Çok güzel bir şarkı yapalım birlikte. Bir tane vardı, bu da ikincisini yapmış oluruz. Soru gelsin çocuklar. Sorumuzu okuyalım ve dikkatlice cevaplayalım. Bu bugünün, evet bugünün çok güzel sorularından bir tanesi. Uzun soru, dikkatli okuyalım lütfen. Evet, haydi çocuklar çözüme geçelim. Önce soruyu dikkatlice okuyalım. Öğretmenim çok az süre veriyorsunuz diyenler. Çocuklar bu dersler dediğim gibi kanalımızda kayıtlı. Sonra böyle durdurursunuz. Elinize kalem kağıt alır uzun uzun çözersiniz. Ben mümkün olduğunca fazla soru tipi göstermek istiyorum sizlere. Hira'nın toka sayısı iki düzineden yirmi eksiktir. Şimdi çocuklar iki düzineyi bulmak için zaten biliyorsunuz ki bir düzine on iki idi. Sakın ha karıştırmıyorsunuz. on iki ile on ikiyi toplarsak iki düzine yirmi dört yapıyordu. Ama yirmi dörtten iki, yirmi eksikmiş. Tamam mı? Tabii hemen benim gibi böyle soruya löp diye dalmıyorsunuz. Önce sorunun tamamını bir okuyorsunuz. Hira'nın toka sayısı iki düzineden yirmi eksiktir. Tamam. Duru'nun toka sayısı ise Hira'nın toka sayısının yedi katıdır. Duru'nun bayağı tokası varmış. İkisinin toplam toka sayısı kaçtır? Asya, senin de tokaların var mı? Var mı? Ne renk?
Pembe.
Pembe tokası var Asya'nın da. Peki çocuklar, bir hikayenin yani sorunun karakterlerine bakıyoruz öncelikle. Kimler varmış? Bir Hira varmış. Artık uzun uzun Hira yazmıyorum. H yazıyorum onun yerine. Bir de Duru varmış. Duru'ya da D yazıyorum. Hira'nın toka sayısı iki düzineden yirmi eksikmiş. Şimdi Hira'yı bulalım önce. iki düzinenin yirmi dört olduğunu az önce söyledim. yirmi eksik olduğuna göre de Hira'nın dört tanecik tokası varmış. Olsun. Duru'nunki ise Hira'nınkinden, Hira'nınkinin yedi katıymış. Yani ben Duru'nun toka sayısını bulmak için Hira'nın toka sayısını yedi ile çarpmak zorundayım sevgili çocuklar. yedi kere dört yirmi sekiz. Peki bana ne soruyor? Dikkat edin çocuklar. Burada öğrencilerinin birçoğu bırakır soruya. Buldum yirmi sekizler.
Yok ya, yok ya.
Yok ya, o iş o kadar kolay değil tabii ki de. Peki ne olacak çocuklar? Soruyu okuyacağız. İkisinin toplam toka sayısını soruyor dediğimiz gibi. Dolayısıyla hemen şuraya Hira'nın, Duru'nun toka toka sayısı yirmi sekiz ile Hira'nın toka sayısı olan dördü topluyoruz. sekiz, dört daha on ikinin ikisi elde var bir. Hop, biri şuraya verdik mi otuz iki olur. Dolayısıyla doğru cevabımız otuz iki olur.
Stop.
Evet, bu güzel sorulardan dolayı Hatem Şefika öğretmenimize, öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz ve kendilerini Instagram, Instagram adreslerinden takip edebilirsiniz. Tavsiye ederim. Bununla alakalı bir video da yapacağım dediğim gibi. Öğretmenler, velilerimizin, öğretmenlerimizin en çok faydalanabileceği Instagram sayfalarını YouTube kanalımızdan duyuracağız. Bununla alakalı da bir video yapacağız. Evet çocuklar, bugün çarpma işlemi problemleri bir konusunun sonuna geldik. Yarın çarpma işlemi problemleri iki diyeceğiz ve bir tık daha zor sorularla sizlerle devam edeceğiz. on dokuz otuzda yine sizlerle birlikte olacağız. Uzaktan Öğretmenim kanalını Instagram'dan, Telegram'dan takip edebilirsiniz. Facebook'tan da ve beğen butonunu dersi bitirirken basmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yıl iki bin yirmi bir, harfleri öğrendik bir bir, okuruz ve yazarız uzaktan öğretmenim. Toplama ve çıkarma, ne sorarsan sor bana, problemler çözeriz uzaktan öğretmenim. İyiyi ve güzeli, tertibi ve düzeni, pandemi sürecinde uzaktan öğretmenim. Uzaktan öğretmenim, korkma evlat senleyim, eğlencelidir dersim, sizsiniz geleceğim.